Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoya daha birlikteyiz. Bugün sizlere bir önceki videomda, ki onu izlemediyseniz alışveriş yaparken çektiğim vlogtu. Buralara bir yerlere linkini bırakıyorum ya da açıklamalar bölümünden bulabilirsiniz. O videoda neler aldım, alışverişte ne gibi ürünler aldım onları göstereceğim. Ama bu o videonun birinci parti. Yani bu videoda Sephora'dan ve Sevil'den almış olduğum ürünleri sizlerle paylaşacağım. Çünkü videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Eğer isterseniz bana yorum bırakın. Watsons Gratis ve Body Shop'tan neler aldım onları içeren bir videoda sizler için hazırlayabilirim. Lafı daha fazla uzatmayalım. Neler aldık? Hemen poşetimizin içinden bakalım. İlk ürünüm Sephora'dan aldığım Sephora marka Exfoliating Powder, yani peeling etkili bir pudra. Bunun içerisinde salisilik asit var. Üzerinizdeki böyle ufak pütürleri götürmekte çok başarılı. Beyaz minik minik noktalar oluyor ya, onları ortadan kaldırmakta ve cilt dokusunu düzenlemede çok başarılı olduğunu düşündüğüm bir üründü. Bana bunu bir alışverişim sırasında testerını vermişlerdi. Testerım biter bitmez hemen tam boyunu aldım. Bunu isterseniz günlük olarak temizleyicinizle birlikte karıştırıp içine bir miktar döküp parmaklarınız arasında hafif ısıtıp yüzünüze uygulayabiliyorsunuz. Ya da tek başına elinize bir miktar alıp üzerine biraz su koyup köpük formuna dönüyor. Onu masaj yaparak uygulayabilirsiniz. Temizleyicinizle birlikte karıştırdığınız takdirde günlük olarak kullanabiliyorsunuz. Fakat tek başına kullanacağınızda kesinlikle haftada bir kere uygulamanız lazım. Cildinizi hassasiyet yaratabilecek bir ürün. Şu şekilde bu tuz gibi yapısı var, içerisinden pudrayı döküyorsunuz. Diğeri ise Benefit'in Dallas adlı allığı. Bu allığı ben çok seviyorum. Çok güzel böyle mav diyeyim, hani gül kurusu alt tonlu, pembe alt tonlu, hafif içerisinde ışıltı bulunduran bir kahve tonlarında allık bu. Yüzde çok güzel duruyor. Cildiniz içeriden parlıyormuşçasına bir etkisi var. İsterseniz ben bunu hani tek başına kullanıyorum. Bronzer kullanmak istemediğim ya da allık kullanmak istemediğim günde bir fırça yardımıyla hemen elmacık kemiklerimin üzerine tek başına uyguladığımda çok güzel bir sonuç veriyor. İster allık olarak kullanabilirsiniz. Kimilerinin bunu bronzer olarak da, hani kontür malzemesi olarak da kullandığına şahit oldum. Klasik Benefit'in kokusunda içerisinde minik bir de fırçasıyla birlikte geliyor. Aldığım günden beri sürekli elimin gittiği allıklardan bir tanesi oldu. Malum yaz geldi. Benim için de SPF zamanı geldi. Yaz kış fark etmeksizin ben güneş koruyucusu kullanmadan dışarı kesinlikle çıkmıyorum. Ama yaz aylarında 50 faktör kullanmayı tercih ediyorum. Bu da Shiseido'nun Face and Body 50 faktörlü losyon şeklindeki güneş koruyucusu. Cildinizde yağlanma yapmadan, gözeneklerinizi tıkamadan ve beyaz bir Flashback mi diyeyim artık, beyaz bir görüntü oluşturmadan cildinizi güneşten koruyan bir ürün. Aynı zamanda suya dayanıklı olması en büyük avantajlarından bir tanesi. Hatta suya girdiğinde koruyuculuğu daha fazla artan Wet Force serisinde. Bunu güzelce çalkalamanız lazım kullanmadan önce. Ve yapısı beyaz bir losyon şeklinde şu şekilde. Hemen cilt tarafından emiliyor, yağlanma yapmıyor. O nedenle çok sevdiğim bir güneş koruyucusu oldu kendisi. Burada aldığım ürünlerin fiyatlarının hiçbirini hatırlamıyorum ama bütün aldığım ürünlerin listesiyle birlikte küçük bulabildiklerimin linklerini yanlarına bırakacağım. Shiseido'nun SPF 30 içeren fondötenleri. Bu da Wet Force serisinde. Bu fondötene ben bayıldım. Yapısı incecik. Zaten kullanmadan önce güzelce çalkalamanız gereken ürünlerden bir tanesi. Şu şekilde minik bir şişenin içerisinde geliyor. Azı çok diyeyim bu ürün için. Çok az bir miktar bütün yüzünüze yetiyor. Kapatıcılığı orta kapatıcılıkta, su gibi bir ürün olduğu için çok az bir kapatıcılık bekliyorsunuz ama orta kapatıcılıkta olan bir ürün ve gün boyu yüzünüzden hiçbir yere kaybolmuyor. Aşırı kalıcı. Kayak yaparken su sporlarıyla uğraşıyorsanız ya da gün içerisinde de uzun zaman yazları aktivite yapıyorsanız öyle söyleyeyim. Bu fondötene kesinlikle bir şans verin derim. Ben çok beğendim. Ve aynı zamanda içerisinde böyle minik bir süngerle birlikte geliyor. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz aylarda Urban Decay markası artık ülkemize geldi. Sephora'larda satılıyor. Ben de çok merak ettim. Urban Decay Naked Skin kapatıcıya bir şans vermek istedim. Ve iyi ki de verdim. Hayatımın kapatıcısını sonunda bulmuş olabilirim. Göz altlarımda pullanma, kabuklanma yapmadan bütün gün yüzümde çok güzel kalıyor. Ama şunu söylemeliyim, fırçaya çok fazla ürün geliyor. Şu şekilde sünger bir aplikatörle geliyor. Ve fırçaya çok fazla ürün geliyor. Çok az uygulamanız gerekiyor. Eğer çok fazla uygularsanız gün içerisinde böyle yaşlıymışsınız gibi bir etki yaratabiliyor. Ama kapatıcılığını, yapısını çok sevdim. Bundan sonra kesinlikle kapatıcı alacağım. Kapatıcılardan bir tanesi olacak. Krem ürünlere ya da likit aydınlatıcılara diyeyim. Bu aralar takmış durumdayım. Ve bu sefer de Nars'ın o çok ünlü aydınlatıcılarından bir tanesine şans vermek istedim. Bu Nars'ın Copacabana, umarım doğru söylemişsimdir, aydınlatıcısı. Şu anda da yüzümde bu var zaten. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama çok az böyle mercimek tanesi kadar falan uyguladım iki yanağıma. Olanlar, azı çok olan ürünlerden bu da. Bayıldım tek kelimeyle, şimdiye kadar neden almamışım bilmiyorum. Diğer bir ürünüm ise geçtiğimiz aylarda zaten şu anda da gördüğünüz gibi ben saçlarımı viyolete boyattım ve bütün saç bakımı rutinim komple değişmek zorunda kaldı. Çünkü saçlarınız boyalıysa saçınızdan boyayı sökmeyecek ürünlere yönelmeniz gerekiyor. Hazırda saç ısı koruyucum bittiği için yeni bir ısı koruyucusu almak istedim. Bunu uzun zamandır aklımda olan Bumble & Bumble'ın Invisible Oil Primer şeklinde olanıydı. Bu ürün hem saçınızı güneşten koruyor, sudan karşı koruyor. Saçınızı kolay açmanızı sağlıyor. O yüzden Birçok ürünü bir arada barındırdığı için çok sevdiğim bir ürün oldu. Severek kullanıyorum. Büyük ihtimalle de bitince yeniden alabilirim. Gene aynı seriden Bumble and Bumble'ın Invisible Oil serisindeki bu saç yağı. Şimdiye kadar ben bu ürünü neden hiç almamışım bilmiyorum. Saçlarıma çok az, yani böyle bir pompa bile değil, yarım pompasını bütün saçıma uyguluyorum ve saçlarım yumuşacık kalıyor. Aynı zamanda içerisinde güneş koruma özelliği olması da bu sıcak yaz günlerinde güneşin altında saçlarımı da güneşin zararlı etkilerinden koruduğu için bu ürünü çok ama çok sevdim. Bütün saç bakım rutinimin değiştiğini biraz önce söyledim. Eğer saç bakımı rutinimle ilgili bir video istiyorsanız bana yorum olarak bırakmayı unutmayın. Ben de sizin ne isteyip ne istemediğinizi bileyim. Diğer ürünüm ise ysl Volupte Tint Oil, yani içerisinde bir renk barındıran yağları. Bendeki 4 numarası çok hafif bir pembelik veriyor dudaklara. Herhangi bir kuru dudaklarınız varsa, ki Alaçatı'daki rüzgar sağ olsun yaz kış fark etmeksizin sürekli dudaklarım kuruyor. En büyük yardımcılarınızdan bir tanesi olabilir. Dudakları çok güzel nemlendiriyor. İçerisinde barındırdığı o az renk bütün gün dudaklarınızdan gitmiyor ve nemini de başka bir yere bırakmıyor. Gün içerisinde verdiği o yağın nemini de hissetmeye devam ediyorsunuz. O yüzden çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi oldu. Sephora alışverişim bitmedi. Clarisonic kullanıyorum. Ben Clarisonic'in hassas başlığının artık değişme zamanı gelmişti. Yeni bir tane başlık aldım. Hassas başlık. Sevil'den neler aldığıma gelelim. Bunlar Smashbox ürünleri. Smashbox ürünleri bildiğiniz gibi çok çok uzun <laughs> aylar önce Türkiye'ye giriş yaptı. Sevil Parfümeri'de ve Douglas'larda satılıyor. Agora'da da Sevil Parfümeri var. Ben bu ürünleri oradan aldım. Bir tanesi Smashbox Photo Finish Primer Water. Diğeri ise gene Smashbox Photo Finish Primer'ın light versiyonu. Eğer makyajınızın gün içerisinde hiçbir yere kıpırdamasını istemiyorsanız bu ikili sizin en yakın arkadaşlarınız olabilir. Ben bu Smashbox'ın primer'ını sadece ve sadece özel günlerde kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü içerisindeki silikon sürekli günlük olarak kullandığımda benim için problem yaratabilir diye düşündüğüm için. Ama makyajımı gün içerisinde hiçbir şekilde yerinden oynatmıyor. Özellikle T bölgemde ve şu burun kenarlarımda benim fondötenim çok hızlı bir şekilde dağılıyor. Çünkü çok mimik yapıyorum. Yüzümde çok fazla hareket ettiğim için direkt bu bölgelerde fondöten gün içerisinde bozulmaya başlıyor. Eğer bozulmasını istemiyorsam bu ürünü bütün yüzüme uyguladığımda öyle bir problem yaşamıyorum. Diğeri ise Smashbox'ın Primer Water'ı. Herhalde bittikçe kesinlikle Makyaj koleksiyonuma geri dönecek, yeniden tekrar tekrar alınacak ürünlerin başında geliyor. Bunu günlük olarak kullanıyorum. Makyaja başlamadan önce bütün yüzüme güzelce sıkıyorum ve ardından yüzümde böyle hafif bir nem ve sanki böyle yapış yapış demeyeyim de birazcık yapışkanlık hissediyorum. Üzerine koyduğum her ürünü çok çok daha iyi tutuyor. Makyajımın kalıcılığının süresini arttırıyor. O nedenle bu ürünü çok sevdim. Benim bugünkü alışveriş videom bu şekildeydi. Eğer kanalımda yeniyseniz ve henüz abone olmadıysanız abone olmayı ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda bu alışverişin ikinci partını görmek istiyorsanız bana yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.